Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay, e, zarif bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Elite Baby. E, modelime gelince e, modelimizin ilmek sayıları yedi ve yedinin katları artı dört ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben ilmeklerimi attım, vaktinizi almak istemiyorum. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Modelin anlatımı esnasında lastik uygulamayacağım alt kısma. E, sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. E, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Modelimizi bir kez buraya kadar kurmuş olduk. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. bir, iki. İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Birinci sırayı tamamladık arkadaşlar. Arka yüzde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz ilmeklerimi yine düz ördüm. İpi bana doğru aldım. beş ilmek ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Arka sıra ikinci sıradayız arkadaşlar. Düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters ördük. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ters ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra iki ters ördüm. Şimdi burada beş tane düz ilmeğimiz var. Burada e, örneğimizi uygulayacağız, işlem yapacağız. Bir tane düz ördüm. beş tane düz ilmeğimin birincisini düz ördüm. Şimdi şuradaki şu üç ilmeğime işlem uygulayacağım. Bu ortadakini başa almam gerekiyor. İlme, şu iki ilmeğin yerlerini değiştirmem gerekiyor. Şöyle ikinci ilmeğimi şöyle iki ilmeğimi sağ şişimi alıp şöyle yerlerini çevirerek değiştirebiliyoruz. Ortadaki ilmeği başa aldım arkadaşlar. Böylece. Şimdi bu üç ilmeğimi üçünü birlikte ördüm bir kere, şişimden çıkarmıyorum. Doladım ipimi, artırma yaptım ve bir kez daha örüyorum.
üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Kalan bir düz ilmeğimi yine düz ördüm. Buradaki beş tane düz ilmeğimi bu işlemi yapmış oldum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. Ters ilmeklerimi ters ördüm. Yine bu beş düz ilmeğin birincisini normal düz ördüm. Kalan şu üç ilmeğimi e, işlem uygulayacağım. Ortadaki ilmeğimi başa e, alacağım. Şöyle iki ilmeğimi şöyle sağdan şişimle girerek şöyle çeviriyorum. Ortadaki ilmeğimi başa aldım. Yerlerini değiştirdim. Şimdi üç düz ilmeğimin üçünü birlikte sağ şişime alıyorum. Bir kez ördüm. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doladım. Artırmamı yaptım ve bir kez daha örüyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Kalan bir düz ilmeğimi de yine düz ördüm. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine beş ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. beş ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Ön yüzde beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ters ilmeğimi ters ördüm. iki ters ördüm. Şimdi buradaki şimdi bu beş ilmeğimize yine işlem yapacağız arkadaşlar. Ee, şu ikinci ilmeğimi başa, baştakini e, arka tarafa alacağım. Yani şöyle yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi şöyle arkasına doğru alıp düz örüyorum. bir, iki. iki ilmeğimi de ördüm. Bir ilmek daha düz örüyorum. üç tane düz ördüm. Kalan iki düz ilmeğimi yine yerlerini değiştireceğim. Şu ilmeğimi bu tarafa alacağım. Şöyle arkadan sağ şişle ikinci ilmeği alıyorum. Birinci ilmeği şöyle başa doğru geçiriyorum ve düz örüyorum. Yani ilmeklerimizi, içteki ilmeklerimizi dışa doğru taşımış olduk. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bu beş tane düz ilmeğime gelince ikinci ilmeğimi şöyle sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi arka tarafından şöyle geçirerek yerlerini değiştiriyorum. Ve bu ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki ve bir tane daha düz örüyorum. üç düzden sonra kalan iki düz ilmeğimi yine yerlerini değiştiriyorum. Şöyle ikinci ilmeği sağ şişimi arka taraftan alıp birinci ilmeği şöyle arkasına takıyorum. Yani ilmeklerimin yerlerini değiştirdim.
beş tane düz örmüş oldum. İpi bana doğru aldım. iki ters ilmeğimi yine ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. beş ilmek ters. Arka sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. iki ilmek düz, beş ilmek ters örüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bununla birlikte modeli bir kez kurmuş oluyoruz. Model altı sıradan oluşuyor. Oldukça kolay bir model. Şimdi modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Model altı sıranın tekrarından oluşuyor. Ee, şimdi çok fazla devam edip vaktinizi almak istemiyorum ama e, ikinci modelin ilk sırasını tekrar birlikte e, yapalım isterseniz, kuralım. Sonrasında takıldığınız bir yer olursa aynen videonun başından tekrar modeli takip ederek yapabilirsiniz. E, şimdi modelin ikinci kurulumunun ilk sırasını beraber yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Aynen şurada ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. iki ilmek ters, beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters, İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz. iki ilmek ters, beş ilmek, pardon, kenar ilmeğimi de örüyorum. Artık beş ilmek kalmadı. Ee, böyle bu şekilde ikinci modelin ilk sırasını da birlikte e, yapmış olduk arkadaşlar. Devamında arka yüzde zaten ilmekleri düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde örmeye devam ediyoruz. Ve aynen e, videonun ilk sırasından itibaren birinci, ikinci, üçüncü sıraları takip ederek modeli tekrar oluşturabiliriz. Şimdi ben e, kamera arkasından ördüğüm parçayı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın oldukça şık, yapımı da bir o kadar kolay bir model. Ee, örgümüzün arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntümüz bu şekilde. Bakın oldukça güzel, şık bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle her açıdan göstereyim. Şimdi bu modelden neler yapılabilir? Ee, bebek örgülerinizde, yeleklerde, süveterlerde, bebek battaniyelerinde, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, birçok yerde kullanıma uygun bir modeldir. Ee, umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Ee, böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.